Almanya'ya gelme sürecinde A B Mavi Kart'ı sizlere anlattım. A B Mavi Kart'ta dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bunlar başlıcası iş sözleşmesi ve iş ilişkisi beyanı. Bu iki forma oldukça çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden mi? İkisinin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. İçerisindeki bilgilerin tamamen birbiriyle uyuşması gerekiyor. Eğer bilgiler birbiriyle uyuşmazsa bu sizin vizenizi almanızı geciktirebilir veya vizenizin iptal olmasına sebep olabilir. İçerisindeki bilgilerin harfiyen size uygun olması gerekiyor ve sizin bilgilerinizi yansıtması gerekiyor. Asla ve asla size ait olmayan özellikleri varmış gibi göstermeyin ve bu durumu manipüle etmeye çalışmayın. İçerisindeki bilgiler tamamen size uygun olduktan sonra gönül rahatlığıyla İDATA'ya evraklarınızı teslim edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.